Merhabalar.
Alo, burada doktor var mı?
İlk defa LoL oynuyorum. Bakalım ne olacak.
Rakiplerim için.
İlk defa değil de 20. seviyeye kadar geldim. Kötü oynuyorum. Krallar Smurf'ın şapkası silah
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Timo ne ara geldi mesela? Dinleyin.
Teknik dediğin tüy siklet havası.
Evet, geri geldim. Kardeşime bağırdım.
İnsanlara göre çok kıllı, Bastaya'lara
Minyonlar harekete geçti.
Rakibimiz de yok. Temkinli olmam lazım. Bu E kendine çekiyordu.
arada kaldık resmen.
Bu 10 saldırı gücü falan filan. Tamam ya, yaparız bir şeyler. Lan ne? Allah Allah. Karşımızda kim var? Garen var. Tamam lan, bu kolay, Allah Allah.
Gösterime hoş geldin. Sağ kalırsan tekrar ağır.
Bir gülelim şunu. Öğrendim. CTRL 4'e basınca
<laughs>
gülebiliyoruz.
Surat dağıtan.
Evet. Biraz minyon katledelim. 1.
Anamı karıştırma demedim mi ben?
Ne oluyor lan? Anamı falan diyor. Ay, yapamadım. E'yi atacağım şimdi. W'yu da açayım. E'yi atarsam kule vuracak. Öleceğiz direkt. Evet, patla. Ne oluyor lan? Tamam. Geçtik arkadaşlar ama ya ben çok kötü oynuyorum.
Benim çöplüğümdesin.
Benim mazur görün. Öğrenme aşamasındayım. Mesela gitti. Bu ne? Az önce kurt olduk.
Uslu.
O.
Kapışalım mı?
Aha. O ayı alamadım lan. Orada F'ye basmasam gidiyordum bence. Ha aman, büyük şey öldü. Ben lan oğlum.
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimci.
Bu kadar kötü oynamıyordum. Vallahi heyecandan ya. Evet. Biraz daha geri çekileyim yoksa Garen gelecek patlatacak beni. Şunu alayım. Evet, tamam. Çekil
İyi ben gelmeden önce pek sessiz sakindi.
çekil çekil çekil.
Takımından biri katledildi.
Bakalım. Evet. Neyse hadi. Gel Garen. Ne oldu, korkuyor musun Teemo'dan? Teemo ile aynı anda gideceğim. O zaten biliyordu.
Tüm gücünle vur.
Tamam, şu an Teemo'dan daha fazla şey kastığımıza, minyon kastığımıza eminim. Evet. Şöyle can da alırız. Ay yapamadım. Çekip bir şey bassam.
Gelirken fiyakalı pantolonumu giymeseydim keşke.
Ölür müyüm? Aa, tamam tamam tamam, bundan sonra çekeceğim. Mal gibi attı. Ananı. Çok özür dilerim. Ağzımı toplayayım.
Namusunla yaşarsan beş parasız ölürsün.
Q bas. Ananı satayım. Dur. Abi ne yapıyorsun ya? Vallahi Teemo tek atıyor. Lan ne oluyor? Stunladı beni. Tuttu beni. Yapacağım yapacağım. Öldü. Ananı. Ne oluyor?
Yere geleni çekin.
Boynun kesildi.
Heh tamam, sen kaç yeter ki.
Başlattı değil.
Ben de burada önerilerden alayım ki. Yani çünkü bir şey bildiğim yok. Bunu mu alsam bunu mu alsam? Yetenek şey diyor.
Az daha acıyacaktı.
Bu da alayım. Devam et. Geliyorum.
Bu kavgayı bilen parasını
Geliyorum.
Takımından biri katledildi.
Oğlum. Hadi daha. Nerede? Ne oluyor lan? Öyle yok oluyor.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Tamam, o gelene kadar. Ananı satayım. Alır ha. Beni alır şimdi. Ben kaçındım ya. Aa. Engel olacağım oğlum. Nasıl alayım kulenin içine girip? Hala işaret ediyorsun.
İkimizden biri sağ çıkacak.
Aslında Teemo beni bekleseydi. Biz savaşmaya girmeseydi. Neyse tamam, biz de bu kuleyi alalım. Belki bir şey becerebilirdim. Oo maşallah. Bir altın daha geldi. Bir kere daha olsun şu şey.
Bir rakip katledildi.
Dolma şeyi. Bir sol sağıyla vurur falan filan. Sağ daha fazla vuruyor. Sol daha fazla. Tamam, bu da geldi.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum.
Tamam, çık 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 çık. Çekil.
Neyse ki işler iyi.
Al şunu. Bekle, ben çekeceğim abi. Gelsin.
Şimdi beni o büyük kanallardaki gibi yani nasıl oynayayım abi? Anlayın işte. Ama biz de hileciyiz yani. Burada iki kişiyiz Teemo'yla.
Babam olacak herifi biliyor musun?
Bak çekemedim gene ya.
Neyse.
Gene çekemedim.
Antrenmanlıdır umarım.
Hele şükür bir tane şeyi kullanayım da. Heh. Farm yapayım. Duyduklarıma göre farm falan da bunun adı. Şuraya bir tane 4 totem atayım.
Can yakmayı sevmiyorum. Can yakarak kazandığım parayı seviyorum.
Totemimiz görünüyor. Hoppa.
Kafalar kırılacak.
Lan gene çekemedim. Kaç Teemo? Teemo kaç. Teemo kaç. Teemo yiyecek bize. Bir şey yapamıyorum.
Ellerime odaklan.
Ananı satayım ya.
Son nefesini verdi.
Ananı
Onu devirsin.
Arkadaşlar özür dilerim. Yani bir ilk defa görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum.
Takımından biri katledildi.
Bizeyle baş etmek için
Bir rakip katledildi.
<laughs> Ölmüş lan.
Bir rakip katledildi.
Bu salakta yarı canı kaldı. Bunun canı kaç acaba?
Takımından biri katledildi.
Neyse. Ya, beni mazur görün. Büyük kanallardaki gibi bayağı iyi oynayamayacağım. Çünkü yeniyim. 20 level falanım. Yeniyim, 20 level'ım.
bugün kim dövüş kaybetmek istiyor?
Ya öyle çok da böyle set oynamıyorum. Ormancıyım. <laughs> Bir ara Shaco gireyim dedim. Herkes çok sinir oluyor diye. Baktım sövüyorlar, ben de girmeyeyim dedim. O yüzden Warwick giriyorum. Onu da sövmüyorlardır herhalde ya. Hiç sövdüklerini görmedim. Çok da girmiyorum aslında ama.
Dayak buldun ye.
Teemo bayağı güçlü benden. Hoppa bir. Abi bu büyücü. Teemo büyücü tuzak yapar falan filan. Tamam biz alamayacağız. Yine. Ben bundan önce seviye oldum Teemo'dan da Teemo benden iyi oynuyor.
Birinin dişleri yumruğumda kalmış. Kim o?
<coughs> Benim karakter nerede abi? Bak böyle tek hedefim var.
Bir rakip katledildi.
Onu çekeceğim, pat küt yapmaya çalışıyoruz. Çekeceğim, kesin o dönme şeyini basacak. W'si müdür nedir?
Gayet.
Aha. Ananı satayım be. Ananı. Aç.
Bir rakip katledildi.
Ya ben niye hiç vuramıyorum ya?
Son nefesini verdi.
Abi ne yapıyorum ben ya? 3 ölüm oldu. Warwick de var ya. Oho adam.
Aman be. Bunun izi kalır.
Çok kötü yaptım arkadaşlar. Bu neydi ya?
Bir rakip katledildi.
Aslında ultim var, ne yapabilirim? Kesinlikle.
Rakip seriye bağladı.
Bu dev takas yapıyor. Diyecektim. Aa. Mantar falan koyamıyor mu bu? Ultisi mi bu? 250 aslında böyle hızlı yetişsem.
Bana velet canavar çocuk Sett derlerdi.
Heh, atla lan.
Artık melez
Ne oluyor oğlum?
Bir rakip katledildi.
Atla bunlara. Atlamadım. Tamam diyorum. Ne yapıyorsun ya? Niye aldın onu? Buna basayım. Ama bak ben de bunu yani veriyorum hasarı, geri çekilmem lazım galiba.
Çeneni koru.
Evet. Yoksa içimden geçiyor adam. Vuramıyorum. Hiçbir türlü alın bunu. Ben de onun şeyini... Hadi. Neyse ben de kule patlatayım abi. Onu madem kill alamıyorum. Garen'i öldüremiyorum. Ben de kulesini alırım. Evet. Bye bye.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ah.
Bitirme hareketi.
Alabileceğim mi? Ananı satayım, ananı satayım.
Bir rakip katledildi.
Ya abi bu ne ya? Hep bu kadar canı kalıyor.
Son nefesini verdi.
320 falan kalıyor. Neyse bunu alayım. Garen'le alakalı bu çizimi var. 20 zırh veriyor. Bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Bunu mu alsam? O zaman hareketini mi alayım?
Tamam. Artık
Bence buradan saldırı hızı alayım. Az önce çünkü Garen'in canı bayağı azdı. Öldürebilirdim. Ama öldüremedim. Çünkü salak gibi oynadım. Veya o benden çok güçlü bakayım. 4-3-3 yani bu. İşte çizmesini almış, savaşçı çizmesini.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam 15 vuruyor. 10 vuruyor. Benim daha güçlü olmam lazım değil mi şimdi abi?
bıçak kavgasına yumruklarımla geldim.
O da item alacak.
Bıçakları üzülüyorum, yalanım yok.
Pat küt girecek bize. Almamış yani daha. Bak. Almamış. Tamam Yone gel. Gel gel Yone.
Surat dağıtan.
Aman.
İnsanlar şiddet sevmediklerini söylüyor. Ama hepsi izliyor.
Şöyle yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Heh.
Hepsi ötesine.
Kaçma. Oğlum bu niye nasıl hızlanıyor ya? Aa, ateş çıktı.
Kan kaybedince ağlama.
Bir rakip katledildi.
Bizim takım mı aldı yoksa? Ha, bizim takım almış galiba. Tamam şunları alayım. Bunlar bekleme süresinde miydi bir şeyi kısaltıyordu.
Seriye bağladı.
Garen de burada bir çıksın. Bize bir dom...
Pat.
İstediğin kadar plan kur.
Bunu alayım.
Malis'i yedin, işin biter.
Sonra gel buraya.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Aha sana. Lan ne oluyor ya? Neyse bunu alamam. Mesela şurada biri var. Şunun önüne geçebilir miyim? Geçemez miyim?
Aman vermiyor.
Dayak yiyince akıllanırsın derler ya.
Aman vermiyor dedi zaten. Daha ne yapıyorum ben? Tamam.
Bayağı insan sayende dahi olmuştur.
Bak bu benim gittiğimi zannediyor. Pat diye bir çıkacağım. Görebiliyor mu acaba? Görüyor, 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 görüyor. Ananı satayım.
Son nefesini verdi.
Ya abi ama yani bir iki kişi giriyor. Bir şey yapıyor. Ben anlamıyorum ki. Bak. Kalkan mı alacağız acaba? Ne yapacağız? Yani ben <laughs> 5 ölü oldu bir. Bu oyunu kazanacak mıyız? Yani Yone taşıyor mu sadece bence? Neredeyiz? Bunu sadece kim taşıyor?
Kaybetmek böyle bir şey demek.
Yone taşıyor.
Takımından biri katledildi.
Yine 0 ölümü var. Tamam ben de saldırı hızı alayım.
Bir rakip katledildi.
Bunu alayım. Devam ilerleyelim. Yani mantıksal olarak benim güçlü olmam lazım değil mi? Baksana bunun sistemlerinde bir de benim itemime bak.
Seriye bağladı.
Yarık gökyüzü var zaten. Hançer var. İki tane. Bir tane uzun kılıcım var. Bence benim almam lazım yani. Bunun kalkanı uzun.
Buraya kadar.
Bilmiyorum işte, sallıyorum yani.
Zirvedeyken illa biri çıkıp seni indirmeye çalışır.
Bir şey olsun diye sallıyorum.
Ayağından çeker, güzel ayakkabılarını kirletir.
Bu benim ilk videom. Çok konuşuyor diyebilirsiniz. Veya bana taktik verseniz çok iyi olur mesela. Yani. Hop. Abi bir tane aldık, tamam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
No.
Vurdum, oturttum.
Boom boom. Boom boom. Boom boom. Boom boom. Ananı satayım. Alamadım ama. Şimdi 1003 falan diyor oğlum. Ben niye o zaman?
Ben yarım kan değilim. Saf kanım.
Şimdi bu verdiğim hasara göre mi?
Benden başkaları yok.
Durdurulamıyor.
%100 inat olarak biriktirir. İnat hasarı aldıktan
Aman vermiyor.
hızla erimeye başlar. Kalkan yapar galiba. Verdiğim hasarı mı veriyor? Alamadım büyüyü.
Heh, yüreklisin.
Onu da alamadım.
Evet, bunu alacağız. Uf, nasıl oldu lan?
Buraya kadar.
Bu benim bomba özelliğim mi?
Talep var ki hizmet sunuyoruz.
Bunu alabilecek miyiz? Benim tek derdim o. Garen de gelirse bir bok yapamam. Adam ateş topu fırlatıyor.
Durdurulamıyor.
Hoppa. Bum.
İcabında kendi tabağını kendin al.
Ama yavaşladı mı? Ne oldu? Anlamadım. Nerede lan? Ne oluyor?
Bir rakibi katledildi.
Allah git.
Son nefesini verdi.
Yani bu... <laughs> Gittim yere. Ah tamam, bunları alabiliyoruz. Büyük kılıç mı alsak isabet halinde 80 fiziksel hasar. Bunu mu alsam 200 can lazım. 20 saldırı, 20 saldırı hızı. Bence bunu alalım. Saldırı hızımızı alalım. Yani 0.1 mi?
Kaç kere yere yığıldığın değil, kaç kere ayağa kalktığın önemli.
Yetenek şeyi alalım. Şu Garen'i sadece Teemo öldürdü. Sadece Teemo öldürdü yani, o kadar. O kadar çalıştık, çabaladık. Geliyorum. Sett geliyorum hadi. Yöne sen de gel. Bunu burada araya alalım.
Takımından biri katledildi.
Hadi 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 hadi.
Bir rakip katledildi.
Yöne gidiyorum.
Bir rakip katledildi.
Tamam, ben de aldım ha.
Bir rakibi katlettin.
Oğlum niye böyle çalıyorsun ya?
İlk dövüşümü hatırla.
Oyundakilerin hepsi böyle bir tuhaf.
Ağlayacak.
Oğlum niye çalıyorsun yine? Ayıp değil mi yani? Bak benim halıma bak, halıma.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam, daha vuramamışlar bile diyecektim. Hop 1 2.
Ezip geçiyor.
Tık tık. Tık tık.
Mola ister misin?
Tık tık. Ananı satayım. Şu büyük olanla sadece büyük olanla yıkabileceğimi düşünüyorum. Çünkü baksana. Ah. Ya tak tak tak.
Bir rakip katledildi.
Tak tak. Tak tak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam, bitti. Ben oradan giriyorum. Yone buradan penta atıyor. Ne yapacak artık?
İşe koyulalım mı?
Diyeceğim.
Takımından biri katledildi.
Warwick gitti. Warwick zaten bir şey yaptı, yardım ettiğini falan görmedim hiç.
Rakip ikiledi.
Şunları alalım.
Bir rakip katledildi.
Tamam, ben bunu yıkayayım abi. Ne oluyor? Ne oluyor? Ananı satayım. Ne oluyor?
Iskalamayacaksın.
Aa!
Here you go, I go. Tamam. Allah, Garen de geliyor. Yardım. Help me.
Ceketimi versem burayı satın alırım belki.
Bunu alayım ben de.
Takımından biri katledildi.
Suratını dağıt.
Dedim belki can alırım. Heh. Şimdi bu tuhaf şey yaratık ne ya? <laughs> Hiçbir şey yapmadan full feed diyerek kazandım. Evet, videom bu kadardı. Yani beğenirseniz, bana taktik verirseniz illa gelişeceğim yani. Bence o kadar da kötü oynamadım. 661 puan verdi. Ben de anlamadım nasıl veriyor. Neyse. Hepinize sağlıcakla. Görüşmek üzere. Abone olursan çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.